Hı. Merhaba, yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba. Oldukça yoğun bir haber akışı var yine. Ee, gelin birlikte bakalım. Elimizde Hindistan-Pakistan geriliminden Türkiye'deki siyasi hareketliliğe, oradan teknoloji devlerine, ekonomiye uzanan epey bir kaynak var. Amacımız da bu yoğunluk içinden sizin için önemli olanı, e, belki gözden kaçan bağlantıları çıkarmak. Mesela Hindistan'ın bu son saldırıları ne anlama geliyor? Ya da şey, OpenAI gibi bir devin birden ben kar amacı gütmeyeceğim demesi çok ilginç değil mi?
Kesinlikle.
Türkiye'de de İmamoğlu'nun diploması, sonra C H P liderine saldırı bayağı hareketli yani.
Gerçekten de e, pek çok cephede önemli gelişmeler yaşanıyor. Biz de burada sadece ne olmuş bitmiş değil de hani neden önemli, resmin bütününde nereye oturuyor onu anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Farklı kaynakları, farklı bakış açılarını da dengeli bir şekilde sunarak size bütünlüklü bir çerçeve çizmek istiyoruz aslında.
Harika. O zaman e, hemen başlayalım. Hindistan meselesi. Kaynaklar diyor ki iki hafta önceki saldırıya karşılık Pakistan ve Keşmir'deki hedefleri vurmuşlar. Pakistan'dan gelen haberler pek iyi değil. En az sekiz ölü, otuz beş yaralı varmış.
Evet. Dünya liderleri de doğal olarak aman tansiyon düşsün diyor ama nükleer güç sahibi iki komşu sonuçta. Bu durum endişe yaratıyor tabii.
Kesinlikle. Bu tür sınır ötesi operasyonlar, yani misillemeler, her zaman daha büyük bir çatışma riskini e, beraberinde getiriyor. Bunu sadece ikisi arasında değil, daha geniş bir bağlamda düşünmek lazım. İşte İsrail'in Batı Şeria'daki adımları, Yemen'deki Husilere yönelik operasyonlar.
Evet, hepsi birbiriyle bağlantılı sanki.
Aynen. Hava yollarının Tel Aviv uçuşlarını askıya alması bile aslında bu küresel e, tedirginliğin bir göstergesi. Bir de Çin liderinin A B'ye yaptığı çağrı var. Tek taraflılığa karşı duralım diyor. O da bu karmaşık tabloda dikkat çekici bir detay.
Hmm. Peki bu küresel gerilimler devam ederken Türkiye'ye dönelim. İçeride de gündem yoğun Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptaline karşı dava açması.
Hmm. Ama ilginç olan üniversite mahkeme sonucunu beklemeden diplomayı veri tabanından silmiş. Bu hani kaynaklarda da geçen hukuki güvenlik ilkesi diye bir şey var ya.
Evet, evet.
O açıdan nasıl değerlendirilmeli? Yani idari bir kararla kazanılmış hak geri alınabilir mi? Mesele biraz bu sanırım.
Evet, tam olarak bu yani hukuki öngörülebilirlik, idarenin yetki sınırları bütün bunlar açısından önemli bir tartışma konusu.
Hmm. Bir de kaynaklarda şeyden bahsediliyor. Kararı veren komisyondaki bir üyenin geçmişteki bazı siyasi davalarla ilişkili olduğuna dair iddialar varmış.
Hmm.
Bu da tabii kararın tarafsızlığına gölge düşürüyor. Olayın siyasi boyutunu daha da e, Belirginleştiriyor.
Anladım. Bir de C H P lideri Özel'e yönelik bir saldırı haberi var. Kaynaklar saldırganın daha önce çok ağır suçlardan hüküm giydiğini yazıyor. İki çocuğunu öldürmüş.
Evet, korkunç bir detay o.
E ve şartlı tahliyeyle çıkmış. Özel de bu saldırıyı doğrudan bir azletmeme, bir mesaj verme çabası olarak yorumlamış. Saldırgan tutuklanmış gerçi.
Bu tür olaylar, yani siyasi figürlere yönelik saldırılar, maalesef mevcut siyasi gerilimi, kutuplaşmayı daha da arttırabiliyor. Liderlerin yaptığı yorumlarda bu atmosferin bir parçası haline geliyor ister istemez.
Doğru. Siyasette durum böyleyken teknoloji ve iş dünyasına bakalım biraz da. Orada da ilginç şeyler oluyor. Mesela Uber, Trendyol Go'nun çoğunluk hissesini almış.
Evet, yedi yüz milyon dolarlık bir anlaşma.
Büyük bir rakam. Yerel pazar için önemli bir birleşme bu ama bence daha da çarpıcı olan OpenAI'ın kararı.
Kesinlikle.
Hı. Yani yapay zeka devi resmen diyor ki biz tamamen kar odaklı olmayacağız. Kamu yararına çalışan kuruluş statüsüne geçmişler. Öncelik para değil, toplumsal fayda diyorlar.
Bu OpenAI kararı eee, gerçekten de bir dönüm noktası olabilir. Yani teknoloji şirketlerinin toplumsal sorumlulukları ve kar amacı arasındaki denge açısından önemli bir örnek teşkil edebilir. Yeni yapıyla hem yatırım almayı kolaylaştırmak hem de elde edilecek karın yine kamu yararına eee, kalmasını sağlamak hedefleniyor anladığım kadarıyla. Teoride böyle en azından.
İlginç bir model gerçekten.
Bu arada Sezen Aksu'nun müzik kataloğunun satılması haberi de var. on sekiz milyon dolara Universal Music Group'a satılmış. Bu da kültürel mirasın uluslararası piyasada nasıl bir değere dönüştüğüne dair hani başka bir örnek.
Evet, o da dikkat çekiciydi. Peki, ekonomiye dair ne diyor kaynaklar? Pek parlak bir tablo yok gibi. T L'nin reel değeri düşmeye devam ediyor, küresel borçlar rekor seviyede.
Maalesef pek iç açıcı değil, evet. Bu ekonomik göstergeler hem Türkiye özelinde hem de küresel düzeyde devam eden belirsizlikleri, e, zorlukları aslında teyit ediyor. E, Zaten sizin de bahsettiğiniz bir E Y raporu vardı sanırım kaynaklarda. Orada da tam olarak bundan bahsediliyor. Jeopolitik riskler, teknoloji, sürdürülebilirlik, bunlar artık şirket yönetimlerinin ana gündemi olmuş durumda. Hepsi birbiriyle bağlantılı konular aslında.
Anlıyorum. Gördüğünüz gibi bugün ele aldığımız kaynaklar gerçekten de hem dünyada hem Türkiye'de pek çok kritik gelişmeye işaret ediyor. İşte tırmanan jeopolitik riskler, iç siyasetteki çalkantılar, teknoloji dünyasındaki o stratejik değişimler, ekonomik zorluklar.
Hı hı. Ve dediğim gibi tüm bu başlıklar aslında görünenden daha fazla birbiriyle ilintili. Jeopolitik bir gerilim ekonomiyi doğrudan etkiliyor, teknolojik bir değişim şirketlerin çalışma biçimini, hatta varlık sebebini sorgulatıyor, iç siyasi gelişmelerde hem hukuki zemini hem de toplumsal atmosferi şekillendiriyor.
Evet, her şey birbirine bağlı.
Peki bu detaylı bakışın ardından belki üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soruyla bitirelim. OpenAI gibi öncü bir teknoloji şirketinin kar odağını ikinci plana atması. Bu karar gelecekte acaba diğer şirketlerin de başarı tanımını değiştirebilir mi? Yani topluma karşı sorumluluk dediğimiz kavram kar hedefinin önüne geçebilir mi sizce? Bu sadece teknoloji sektörü için değil, sanki tüm iş dünyası için önemli bir soru gibi duruyor.